Gemilerin muhafızı Gökdeniz. Anti gemi füzelerini imha etme görevi yakın hava savunma sistemi Gökdeniz'in. Gökdeniz, üzerinde konuşlu bulunduğu gemiyi hedef alan füzeleri otuz beş milimetre parçacıklı mühimmatla nokta savunma atışı yaparak etkisiz hale getiriyor. Sistem, anti gemi füzelerinin yanı sıra helikopterler, uçaklar, insansız hava araçları ve su üstü araçları gibi tehditlere karşı da gemi savunmasını etkin şekilde gerçekleştiriyor. Sistem, stabilize silah kulesi sayesinde hareket halinde dahi en hassas atış imkanını sağlıyor. Gökdeniz, hedefleri atış kontrol radarı ve elektrooptik algılayıcılara sahip takip platformu sayesinde büyük bir hassasiyetle takip ediyor. Gökdeniz tüm kabiliyetlerini otonom işlem özelliğiyle kullanıcı müdahalesi olmadan da yerine getirebiliyor.